Ayakkabı satış kampanyası başladı. Eğer almak isteyen direkt buraya gelebilir. Numarası 0532 379 83 04. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt Öğretmenler Evi yukarısında. Şöyle gördüğünüz gibi kampanya başlatılmış. Burada hem erkek hem bayan ayakkabı 450 TL. Şöyle görüyorsunuz. Burası komple ayakkabı bölümü. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer alıcı varsa direkt buraya gelebilir ve buradan bütün ayakkabı seçebilir. Buradaki ayakkabılar fiyatı hem bayan hem erkek ayakkabıların fiyatı 450 TL yapılmıştır. Şöyle görüyorsunuz. Burası siyah ayakkabılar. Botlar. Bütün ayakkabılar hepsi bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ayakkabı modelleri bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bu tarafta şöyle Yani ayakkabılar hepsi 450 TL'den satılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Bütün çeşit ayakkabılar hepsi bulunuyor. Yani burada çeşitler çok var. Çocuk ayakkabı olsun. Gördüğünüz gibi bütün çeşit ayakkabılar hepsi var. Evet arkadaşlar, almak isteyen direkt gelebilir ve numarayı arayarak, söylediğim numaraya direkt arayarak gelebilirsiniz. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt'ta.